Merhaba arkadaşlar. Bugün Mert var.
Evet arkadaşlar, beni bilirsiniz belki. Mert Aral, 12 aboneye sahibim. YouTube'da da kanalım var zaten. Bugün Türk Table oynayacağız. Ama bu benim kanalım değil, Çınar'ın kanalı. Evet arkadaşlar, girelim.
Girdik.
Çınar, mavi mi olacaksın kırmızı mı?
Mavi.
Tamam. Ok. Oka basalım, izin ver. Değişik değişik videolar da atacağız. Değil mi? Bazenleri ben olmayacağım ama.
Evet.
Daha yeni video başladı Çınar. O yüzden ben ayarlarını öğreteceğim yani. Birkaç tanesini öğrettim. Şimdi futbola mı girelim, buna mı?
Bence
Futbola girelim. Hangisisin? Bekle, şunun mobizini buraya alalım.
tamam.
Aa, ben yanlışlıkla iki kişiliğe girmemişim. Sesini kısacağım. Buradan mı kısılıyor o sesi?
Evet.
Heh. Niye bağırıyorsun? Bak şu iki kişiliğe girelim. Maviler benim.
Mavi.
Mavi benim.
Ya ama ben oynayamam.
Sarıya bak, sarı. Haydi lan bir gol, hadi. Gol be.
Güzel.
Reklam girdi. Evet, çin çon çon diye bir şeyler diyor ya. Haydi hadi. Heh. Hadi arkadaşlar. Oh, bu. Hadi vur. Au! Kendi kalesine gol.
Hadi.
Evet hadi gol giriyor, gol giriyor.
Hayır.
Gol be. 2-0. Basketbol topu ile oynayacağız. Ha, nereye gidiyor bu salak?
Ama yes.
Hayır.
Gol!
Bağırma. Ha, bu sefer gerçek futbol topu. Hadi ya. Of.
Futbol topunda çok iyisiniz siz.
Oo, gördün mü sen?
Gördüm.
Bak kafa, hadi bir kafa hadi. Girmesini engelledim. Hayır girmesin.
Hayır. Hadi.
Oha, nasıl bir hareket lan o?
Oh.
Evet gol.
Hadi.
Hayır gol değil, olmayacak.
Hayır.
Lan kalede zıplıyor bu salak.
Lan, lan deli.
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs>
Bana ne oldu hele?
Ne oluyor lan?
Hadi. Hadi gol.
Bağırma artık, bağırma.
Tamam.
Sarı benim ya. Ben de alışamadım. Sarı benim. Hem benim tersime geliyor mavi.
Tamam. Benim de.
Lan mal mısın ya? Hadi ya, hadi ya. Ayaz anne mi diyor lan?
Yok.
Sarı
Hadi gol. Gol.
Değil.
Gol.
Değil.
Arkana dönüyorsun.
Hadi gülüm.
Oha.
Oha!
<laughs> Ne yaptık?
Ya da mavi ben olacağım ya. Mavi benim.
Esareye ben geçeyim.
Arkadaşlar özür dileriz. İkide bir karıştırıyoruz. Eline dikkat et, kapatma. Lan bu ne?
Her şey.
Hadi bum zıpla.
Biz kaybettik belli.
Kim? Aa, ben kazandım. Gerçekten biri arıyor.
3-2.
Git baksana Ayaz'a.
Tamam. Sen oyna.
Tamam. Evet arkadaşlar 2 dakikalığında Çınoş bitti. Çınar yani. Çınoş değil ismi. Hadi başlayalım. Kendi kalesine gol attırır mı? Ya nereye zıplıyorsun salak? Bak uyanmış işte. Ben sana diyorum.
Hep.
Benim adamlar... Hayır! Kalede hiç kimse yok.
Lan.
Bekle dur. Bir şey görmüyor.
Ben de.
Hayır.
Gol.
Küçük. Ne haber lan? Ayaz geldi. Çınar Efe'nin kardeşi.
Güzel. Vur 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 vur.
Ya vurdum da o nasıl bir vuruş? Hadi zıpla. Oha! O ne lan? Alttan uçarak geldi. <laughs> Biri alttan uçarak geldi. Gördün mü?
4-3.
Gördün mü? Biri alttan uçarak geldi.
Bence de.
Ya nereye zıplıyor bu salak?
Benlik. Lan benimkiler.
Oha!
Oha sizinkiler.
Oha! <laughs> Lan kendi kalene ruhaşat. Oha! <laughs>
Gol yediniz.
Kesinlikle oyunu yükleyin. Uçmalı uçmalı bir şeyler var la bu oyunda. Oradan kaleci uçuyor. Küçük Ayaz nereye gidiyor? Anne burada değil. Hadi be.
Hayır.
Oha!
Girdirmeyeceğim.
Girdi. Nasıl girdim?
4-4.
Nasıl soktuğumu gördün.
Gördüm. Ben de alıyorum direkt. Lan kafalı sokma kafalı.
Ay, kendi kalemi gol yiyeceğim. Evet engelle.
Oo geldik biz.
Hayır.
Kafa atarak geberttim.
Ayaz annesini istiyor.
Kapat.
Yok ya. Ayaz bekle, anne gelecek anne. Çınar Efe kapı.
Gol.
Ah. Evet arkadaşlar, bence de videoyu burada sonlandıralım. Ayaz hem ağlamaya başladı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.